Evet sevgili taraftarlarımız, sevgili Kara Kobralar, gerçekten bugün çok önemli ve çok anlamlı bir gün. Takvim yaprakları 30 Mayıs 2022'yi gösteriyor ve Van Atatürk Şehir Stadyumunda gerçekten bugün hem hüzünlüyüz hem umutluyuz. Ercan Başkanımızın 20 yıldır Kara Kobralar'da Taraftarlar Dernek Başkanlığı yapan Ercan Başkanımızın vermiş olduğu bir kararla hepimiz üzüldük. Sabahtan beri kararından döndürmeye çalıştık ama gerçekten Ercan Başkanımız bu kararından dönmeyeceğini açıkladı. Artık bundan sonra Kara Kobralar Dernek Başkanlığı'nı sevgili kardeşimiz, sevgili yeni başkanımız Mürsel Demir'e devrettiğini açıkladı. Ama her zaman bizim yanımızda olacak, her zaman bir abi olarak yanımızda olacak, her zaman yine bizim içimizde, sadece başkanlığı bıraktığını, başkanlığı devrettiğini, biraz da ailesine vakit ayırması gerektiğini açıkladı. Bu işe bedel vermiş biri, bu işe gerçekten gönül vermiş biri. Kara Kobralar için, Vanspor için gerek Kayapınar maçında olsun, gerek Nusaybin'de olsun, gerek Erzincan'da olsun, gerek Malatya'da olsun gerçekten kendini taraftarın önüne, tüm olaylı maçlarda kendi taraftarın önüne siper eden, taraftarının önüne siper eden bir insan. İsterseniz sözü Mürsel Demir'e bırakayım. Kara Kobralar yeni başkanı Mürsel Demir'e ya da Ercan Başkanımız önce bir konuşsun. Niye bu görevi devrettiğine dair. Sayın Başkanım, söz sizde.
Ben de bu gruba yıllarca emek verdim. Bayrağı da kardeşim Mürsel Demir'e teslim ediyorum. Allah Karakobralar grubunu da utandırmasın. Uzun boyu sezonda Vanspor'a ve Karakobralar'a başarılar dilerim.
Buradan Kara Kobralar ailesine ve Van halkına bildiride bulunmaktayız. Şu anda statta plaket takdimi yapacağız. Ercan abimizin bu görevi bizlere gençlerin yolunu açması için, yol açtığı için biz de buradan Ercan abimize teşekkür ediyoruz. Her zaman yine arkamızda abimiz olaraktır, başkanımız olaraktır. Ona buradan teşekkür ediyoruz.
Evet, arkadaşlar. Evet, plaket takdimi birazdan olacak. Kara Kobralar yeni başkanı Mürsel Demir, onursal başkanı. Bu arada Ercan Başkanımız artık bizim onursal başkanımız. Allah hayırlı Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.